Çok selamlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uçağında sadece AKP'li medya mensuplarını görebiliyoruz. Bunun dışında herhangi bir medya mensubunu görmek gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü onlar asla Erdoğan'ın olduğu bölgeye alınmıyorlar. Şimdi bu AKP'li medya mensuplarına soruyoruz. Oraya o uçağa biniyorlar. Acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan'a soru sordular mı? Mesela F-35 için kendi paramızı verdik, alamadık. Ne zaman alacağız? Sordular mı? Halkın kaynakları bu. Halk adına gazetecilik yapıyorlarsa eğer bu soruları Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sormaları gerekiyor. Bu para ne zaman alınacak? Böyle bir soruyu sordular mı? İşte Dışişleri Bakanı'nın bizzat kendi ağzından öğreniyoruz ki Kaan uçakları için önce prototipler için Amerika'dan 10 tane motor almışlar. TSK envanterine teslim etmeyi düşündükleri Kaanlar için de ABD'ye 90 tane Kaan motoru sipariş edilmiş. Ve bunlar için de ön ödeme yapılmış. Dışişleri Bakanı bu şekilde söylüyor. Ve bunlarla ilgili Amerika bir bloka koymuş. Yani şu an için motorları teslim etmiyor. Bu ön ödeme ne oldu? Bunu sordular mı? Bunun dışında Cumhurbaşkanı Erdoğan benim var olduğum sürece faizler asla yükselmez dedi. 2018'de 70 milyar ödeyen Türkiye faize bugün 2025'te 2 trilyon TL, 2023'ten 2028'e kadar 6 yıl içerisinde AKP'nin açıkladığı rakam 13 trilyon TL faiz ödüyoruz. Bu faizi kimler alıyor? Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sormayı akıl ettiler mi? Veya bu faizi niye ödüyoruz? Bunu sormayı hiç akıl ettiler mi? 2018'de 1 trilyon olan merkezi bütçe borcu bugün 13 trilyon TL. Bunu sordular mı? Niye Türkiye iç borcu döviz ile aldı? Bunu sordular mı hiç Cumhurbaşkanı Erdoğan'a? Yap, işlet, devret projelerine Türkiye niye dövizlerinden garanti verdi? Bunu sordular mı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a? Bunları sormayı hiç akıl ettiler mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki bu yap işlet devret projeler için cebimizden bir kuruş çıkmadı dedi. 2018'den 2024'e kadar 1 trilyona yakın rakam ödendi. Bunu hiç sormayı düşündüler mi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a? Türkiye sürekli gaz buluyor, sürekli petrol buluyor. Bunların sürekli müjdelerini verirken petrole ve doğalgaza zam geliyor. Bunun sebebi nedir diye sordular mı?
Türkiye savunma sanayinde %20 yerlilikten %80 yerlilik oranına kadar çıktı dediler. Hal böyleyken bunun başta ekonomiye, başta halkın gelirine, başta ithalat ve ihracat dengesine doğrudan etki etmesi gerekirken niye etmedi veya savunma sanayi %20 yerlilikten %80 yerliliğe çıkarken ekonomi nasıl bundan kötü etkilendi? Bunu sordular mı? İhracat rakamları her ay rekorlar kırdı derken ekonomiye niye yansımıyor? Bırak yansımayı, niye ekonomi kötüye gidiyor? Bunu sordular mı? Halkın geliri artıyor. Milli gelirde dünya standartlarına göre orta üst sınıfa çıktık derken halkın alım gücü niye düşüyor? Bunu sordular mı hiç Cumhurbaşkanı Erdoğan'a? Cumhurbaşkanı Erdoğan IMF'ye borç verelim arkadaşlara öyle dedim deyip arkasından salonda bir gülüşme geçerken o esnada Türkiye borç alıyordu. Efendim bu açıklamanızda tezat değil miydi diye sormak hiç aklına gelmiyor mu bunların? Veya tarımsal hasılada rekorlar kırıyoruz derken Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sürekli resmi gazete kararıyla milyon milyon ton ithalat kararı imzalaması biraz garip gelmiyor mu efendim diye hiç sormak akıllarına gelmiyor mu? Efendim siz tarımsal hasılada rekorlardan bahsediyorsunuz ama sürekli ithalat kararı imzalıyorsunuz. Biraz garip değil mi? AKP'li bakanlar sürekli etle ithalatı bitireceğiz diyorlar efendim. Ama sürekli ithalat kararı almaya devam ediyorlar. Hatta geçen bakanlar bir araya geldi. Gıda ve ekmek fiyatlarında nasıl bir çözüm bulabiliriz? Çözüm ithalatta dediler. Efendim bu garip gelmiyor mu? Hem ithalatı bitiriyoruz, hem yerli ürünü arttırıyoruz, hem ihracatta rekor kırıyoruz diyorsunuz ama resmi kararlarda tersi bir durum söz konusu. Tersini imzalıyorsunuz ama kürsüde başka bir şey söylüyorsunuz. Hiç sormak akıllarına gelmiyor mu? Eğer yani gazeteci iseler, medya mensupları iseler soru sormaları gerekiyor. Ya soru sormuyorlar veya ne soruyorlar? Veya soru soruyorlar mı? Bakalım cevap verecekler mi? Hepinize saygılar sunuyorum.